Ayı Adam'dan Tekkit Lite serisinden ikinci bölümden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Barış var. Barış merhaba de.
Merhaba.
Bu ocağı sen mi verdin bana?
Ocağı ben verdim. Onun şey oyun bu modda en gerekli şey oymuş.
Ha,
Onu gör sonra ne yapıyorsan yap.
atayım bunu ben.
At.
Yani emekli yapalım hacı. Emeksiz yemek olmaz.
Baksana böyle bir şey. Görünüşü de böyle. Koydum ben köşeye.
Attım suya.
Buraya su koyuyormuşsun. Böyle.
Tamam Ali sus. Ay, Ali dedim ya. Barış sus.
Hı.
Çok konuşuyorsun. Buralarda ne var böyle ya? Her neyse. O ençiyi görmedim sanma.
Ya o şey kullanmak
Arkadaşlar neden bölüm 2'den başladık? Bölüm bir gitti yani bölüm 1 yani. Hani üşendim bir daha çekmeye. Ama bölüm bu ne? Bu ne işe yarıyor onu anlatayım. Şöyle sus, ben anlatacağım.
istiyorsan ben hızlıca anlatabilirim. Tamam. Bana geldi gene.
Ya ver şunu ya.
Al.
Yani bu arkadaş bayağı bir şey yarıyor. Örneğin şu. Yani ben anlatmayayım. Şey anlatsın. Item.
Her şeyi pişiriyor. Açık ve net.
Ne işe yaradığını gösteriyorum. Heh.
Her şeyi pişiriyor.
Bu her şeyi pişiriyor yani. Ingotları falan. Bir de bu çabuk tükenmiyor yani böyle. Bir 10 blok falan vardır kömür bloğu olarak galiba.
64 olması lazım ama.
Yani sen sus, ben söyleyeceğim. Şaka yapıyorum, konuş.
Öyle bir şey varmış 64 diye bir
Al işte. İşte biz burada bir kale yapmaya çalıştık salak arkadaş. Bu kaleye benziyor mu? Benim hayallerimde canlanan kale. 4 kubbesi olan böyle. Evet arkadaşlar, bölüm 1 gitti. Ondan üzgünüm.
Dolayı. Ya maden yapalım hadi ya.
Aynen, sen madene in, ben de bir şeyler yapmaya çalışacağım.
Tamam ben kazıyorum şuradan böyle yardırıyorum.
Ne yapayım? Ben ne yapayım? Kılıç yapayım birbirimize.
Aman.
Ben bu fanı kılıç sandım. Bu fan böyle hani böyle döner bir şey, soğutucu gibi bir şey, anladınız mı? O yani. Ha ben hiçbir şey anlatamıyorum ya, çok üzgünüm.
Ya şimdi nasıl desem.
Yani gitti seri 1 gitti, bilgisayar yeni bilgisayar geldi, olmuyor böyle.
Aynen.
Dur ben kılıç yapına bakayım bari ya. İran. Dur.
Ben de şu anda çok acayip şeyler yaşıyorum. Bir dağın içinden geçtim. Yardım dağı.
Vay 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 vay.
Acaba ben dağı yardım.
Arkadan ses gelmiyor değil mi?
Gelmiyor, yok yok.
Yok şimdi acı kılıç. Bu merak mı yapayım, ne yapayım? Aa, şunu yapacağım lan. Dur şu kılıç çok güzel bakın. Şöyle koyuyoruz arkadaşlar. İki de stick koyuyoruz. Vay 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 vay. Ne king insanım ya. Al sana da bu var. Gel sana kılıç vereyim gel.
Bende var.
İşte birkaç demir bulduk. Demir kılıç ama.
Portal falan kapattım. Portal.
Neredesin lan? Neredesin?
Ben evden 550 kilometre ötedeyim.
Bak burada yazıyor ya, yaratıcılık moduna geçti.
Biliyorum.
Neden?
Yazabilir. O şeyi sana nereden verdim ben?
Şey aldı. Ocağı göstermek için geçti galiba arkadaşlar. Sen neredesin?
Evet.
TP.
Ya beni şimdi yanıma gelirsen
Al lan al.
ne bu? Ne bu?
Orada kılıç.
Kılıçmış.
Benimkine bak. Benimkine bak. Vay be.
Vurma lan, öleceğim.
Her neyse. Şimdi arkadaşlar madene mi ineyim, ne yapayım bilmedim. Bilemedim. Yani gitti bölüm bir gitti. Hacı sen de hileyi kapa lütfen yani, olmuyor böyle.
Ben şu anda biraz ailevi sorunlar yaşıyorum. Kusura bakma.
Arkadan ses gelmiyor ki.
Yok yani mikrofon kapatmak zorunda kaldım. Sana cevap veremedim. Ben şu an maden arıyorum. Açık ve net maden arıyorum. Bir daha iyi yardım iki, böldüm ikiye.
Video fail dolu şu an ha, böyle hiçbir şey konuşamıyorum falan.
Gidelim ağaç kasalım. Ondan sonra bir maden yapalım. Gel madene ya.
Ben madendeyim zaten.
Hani madende misin?
Ha, kömür falan var. Ben iron sword şey lazım ya, iron kazma mıdır nedir?
TP.
O bak şu hileyi kapat, bir dahakine zümrüğü yiyeceksin ama. Yiyeceksin zümrüğü. Aa, katledildi.
Bir kalbim vardı.
Ya bak oğlum. Kazmam bana geldi. Bana geldi.
Evet, kazmamı düzeltmeye çalışırken beni öldürdün. O yüzden geldi.
Ben o kazmayı atacağım. Attım.
Biliyorsun değil mi, ben bir şey yapınca oyundan atıyor beni. O yüzden bana item yapmam lazım.
Hadi be. Yap bakayım, atmaz ya, yap yap. Oğlum biz kaç geçe başlamıştık videoya?
<laughs> Videoya 20 geçe falan.
Ha, 2 dakikadır videodayız.
Öyle olması lazım aynen.
Ya bir de bunu renderlaması var tabi, sen bilmezsin.
Bilirim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ev nerede ya? Ben orayı şeylemedim.
TP at bana.
Kaydetmedim ya.
TP at bana, bana TP at. Spawn point çek oraya, intihar edersin bir dahaki zaman.
Spawn point. Bir de X'leyeyim ben burayı. Dur, X'lemeyeceğiz ha. Mini mapleyeceğiz. Nasıl mapleyeceğiz? Nasıl mapliyorduk lan? Waypoints ADD. Bok gibi ev. Bok gibi ev. Bok gibi ev diye kaydettim acı burayı.
Tamam.
Tamam bek.
Senin o kırdığın her tarafı parçaladığın yerdeyim ben.
Hacı demir kazma lazım be. Böyle çok zor oluyor be ya.
Bende var. Yaptım bende 10, 17 tane falan da iron var.
Böyle FPS'i de 55'e düşüyor. Ver bana demir kazma ver.
Benim kazmamı attığın yeri buldum.
Bak bacağıma böyle kırıntı mırıntı geliyor. Çok uyuz oldum.
TP at bana.
Bak bak bak. Her yerde hile kazma. Her yerde hile kazması.
Ne?
Her yerde hile kazman çıkıyor ya.
<laughs>
Şuna bak. Bu ne? Aa. Neyse yine dat. Evet geliyorum baby. Ben yanlış yere şey yaptım ya. Of. İşte arkadaşlar birinci seri gitti filan. Ne oldu, yeni eski bilgisayar atıldı filan.
Al. Al.
Neredesin?
Iron attım bir dünya sana.
Iron'ı ne yapayım ben? Iron kazma lazım bana, kazma.
Iron kazma yap.
Bana ne? Bana sen yapacaksın. Beni oyundan atıyor. <laughs> Oğlum odunu ne yapacağım? Var odun ya. Git chest'te dolu odun.
Olsun. Bulunsun.
İsteseydim benden verirdim bak. Şöyle.
Maden arama çabaları.
Evet. İki tane demir kazma yapayım.
Aha maden.
İstiyor mu demir kazma?
Bende var, maden buldum ben. Maden gibi bir şey buldum. Marble çıktı.
Şöyle. Neredesin? Bana geleceğim.
Marble.
Ya ciddi misin sen dostum?
Aa, bir yer daha varmış. Burası da, aa, bir dakika bir dakika. Derinlere gidiyor. Bayağı derine gidiyor.
İyi. Kaz onları. Şimdi Gürkan'ın ünlü torçu.
Ben torç kullanmıyorum. Torça karşıyım.
Ha, videoda baban görecek değil mi bunları?
<laughs>
Abo düştüm. Vallahi düştüm.
Ne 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 ne. Neyse evet tamam.
Sen şarkı söyleme, video batıyor yoksa.
<laughs>
Aha burada tin oraya ver, tamam. Dur kaz bunu. Oğlum bunlar elmasa benziyor.
Uranyum buldum.
Kazıldı mı o ya? Ben geçen taş kazmayla kazmaya çalıştım, kazılmıyor.
Bende iron var.
Neyse kaz bunları.
Şuradan ben ineyim artık. Yetti yani canıma. Dur şöyle karın altından değil de. İşte arkadaşlar izleyin bizi. Abone olun. Aha bir şey buldum. Bu quartz. Yani video en az 30 bölüm sürer. 30 seri çekeceğiz.
O kadar çektik mi zaten? <laughs>
Tabi Barış map'i silmezse.
Aynen.
Ya kimse Tekkit Lite çekmiyor. Herkes eksik çekiyor dedik. Biz de Tekkit Lite'ı hiç bilmiyoruz yani. Sizle beraber öğreneceğiz.
Aynen öyle.
Dur dondu. Buçuk değil.
Bir yandan ben de senin arkandan geliyorum böyle yavaş yavaş.
Buçuk.
Kırıyorum ve diamond görüyorum.
Aynen. Hayır, diamond benim bir kere. Sen alamazsın, döverim. Döverim valla.
Altın, nikotin falan.
O diamond değil. Bu diamond mı sence? Salak, diamond değil bu. Bu ne öyle? Bunlar ne?
Acayipimsi bir şey.
Böyle ilginç şeyler ne işe yarıyor acaba bak bak. Nikolite ne la?
Nikotin.
Nikolite yazıyor bende.
Bende nikotin yazıyor.
Bakayım. Ha Nikolite oğlum işte ya, deli etme insanı. Aa!
Tuttuk.
Lan bu ne ya?
Aa, diamond, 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 diamond.
Hayır benim o. İbne. İbne çık lan. Ya al işte kaldık. Ne yapacağız hacı? Şunu yapacağız dur.
Home yaz.
Fly yazdım. Evet böylesi daha iyi. Evet hacı böyle ünlü madeni bulduk. Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ya şey yapma böyle ha.
Vallahi onu ben tam tersi yazdım. Kendimi...
Ya oğlum ya bok ettim, maden gitti ya.
Neyse ben yerini ezbere bildiğim için sorun yok.
Ha, ne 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 ne.
C koydum ben.
Oğlum ibne misin nesin ya? Ben ne güzel maden inmiştim. Beni homa ışınladın. Ne ibnesin?
<laughs> Ama ben sıkıştın zannettim. Ne yapayım?
Ne sıkıştım ben orada, iyi fly'la çıkmıştım.
Kusura bakma.
Oğlum böyle backpack falan yok mu ya? At bunu ya. Bu ne böyle?
Şu dağın tepesinde hemen. Al.
At bunu da. Aynen gitsin. Gelmiş kendini niye çekiyor beni ya?
Buldum ben gene.
Geldim. Lan takıldım. Dur. Hah, buldun mu? Burası mı?
Evet.
Tamam hadi iniyoruz.
Zaten bende waypoint var.
Bana ne?
Sen de at bence.
Atmayacağım, var mı lan? Aha water. Sen mi water?